Güneş Ödülleri'ne hoş geldiniz. Evet, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben TAROTCU Meltem. Aynı zamanda astroloji danışmanlığı yapıyorum. Ve bolluk, bereket, enerji çalışmalarım var. Özellikle de giden sevgilileri geri getirme çalışmam çok meşhur. <laughs> Bu arada onu söyleyeyim, evet. Ayrılanları birbirine kavuşturuyorum. Aynı zamanda negatif enerjiler varsa o insanlardan o enerjileri de uzak tutmak için ritüeller veriyorum. Böyle enerji çalışmalarım var.
Çok güzel, çok güzel. Başarılarınızın devamını diliyorum. Peki bu gece hakkında neler düşünüyoruz? Bir de onu alayım.
Gerçekten çok güzel bir organizasyon. Böyle bir şeyin içinde olmaktan gurur duyuyorum. Aynı zamanda buradaki herkesin gerçekten pozitif enerjili olduğuna ve bu inanarak bir şeyleri başardığını güveniyorum. Ve buradaki herkesin kaliteli, nezih, gerçekten de bu başarıyı, ödülü hak eden güzel insanlar olduğunu düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Teşekkür ederim.
Devam ediyorum. Yılın öne çıkan astrolog tarot danışmanı. Alkışlarınız Meltem Ünal için gelsin lütfen. Karadeniz paçileri ne güzel alkışlıyorsunuz öyle. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Önce mikrofonu uzatayım ve ödülünüzü de takdim edeyim. Tebrikler.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz kadınlara Büyük Önder Atatürk böyle bir gücü verdi. Hepimiz çalışıyoruz, başarıyoruz ve onun sayesinde burada şu mikrofonu elimize alabiliyoruz. O yüzden ben Atatürkçü kadınlar için bu ödülü almak istiyorum. Ve özellikle bizler diyorum ki hepimiz güçlü kadınlarız, başarabiliriz. Her zaman yılmayalım, devam edelim yürümeye.
Harikasınız. Ben de sizi tebrik ediyorum bu konuşmanızdan dolayı. Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk daha o medeni dediğimiz Avrupa ülkeleri kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanımamışken 1924 yılında kadınlarımıza seçme ve seçilme hakkını vererek kadınların da toplumda birey olduğunu ve esasında kadın var oldukça dünyanın da güzelleşebildiğini göstermişti bize. Saygıyla, sevgiyle, minnetle anıyoruz. Sizi de tebrik ediyorum. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz efendim.
Teşekkürler.
Ve